Evet sevgili bahis severler, hepinize yeniden merhabalar. 11 Nisan Pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz yeniden. Bugün de 8 maç sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Yine güzel maçlar da var arasında ama biraz tehlikeli olanlar da var. Yine onları alternatif tercihlerinizde, alternatif kuponlarınızda deneyebilirsiniz. Yine burada değinmediğim maçları her zamanki gibi iddaabilir.com web sitemizden ücretsiz olarak tercihlerimi değerlendirebilirsiniz. Kafanıza yatarsa altta ekranda yazıyor biliyorsunuz. Orada kafanıza yatanlardan alıp 2-3 maçlık kuponlar yapabilirsiniz diyelim. Hemen ilk maçımıza geçelim. İnşallah ilk maçımız güzel gelir. İlk maç güzel gelirse gerisi de güzel geliyor genelde. Bakalım pazar günleri cumartesi güzel geçtiyse aslında pazarları genelde kötü geçiyor. Cumartesi kötü geçtiyse pazar güzel geçiyor. Genelde öyle bir şey oluyor. Utrecht Feyenoord maçıyla başlıyoruz. 13:15'te oynanacak Hollanda'da mücadele ve bunlara da yine sık sık değindiğimiz takımlar, bol golcü takımlar. Uygulamamızda da yine iddaabilir mobil uygulamamızı hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirebilirsiniz. Orada da yönetmenim ekranda paylaşıyor zaten, videonun altında linki de var. Herkesin bildiğiniz katılılar sizlere nasıl YouTube'dan açıyorlarsa biz de yine katıl destekçilerimize ayrıca teşekkür ederiz. Canlı paylaşımlarım olduğunda oradan da onlara destek oluyorum ama biz de uygulamayı cebinizde her yere taşıyabilin diye masraf yaparak hem de insanlar katıla masraf yapmadan sizlere bunu sunuyorlar ama biz uygulamaya ayrıca para ödeyerek ve Google Play'e ve Apple Store'a ayrıca para ödeyerek uygulama yaptığımız için, sizler için bir mobil uygulama yaptığımız için mecburen cüzi de olsa bir ücreti var yani. Ya sizler için burada iyi işler yapmaya çalışıyoruz. Yani 30 günün nereden baksanız 20-21 gününde, 22 gününde <clears throat> %75-80 başarılı oluyoruz. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz ama şu like'larınızı, beğenilerinizi bir türlü alamıyoruz. O yüzden üzülüyoruz. Yani başarılı olduğumuzu ya da sizlere faydamız olduğunu düşünüyorsanız, yani YouTube'da sizin bu like'larınızla veya yazdığınız yorumlarla biz para kazanmıyoruz biliyorsunuz yani. O yüzden like'larınızı, beğenilerinizi gönderirseniz Allah razı olsun gönderilenlerden. Like yapmayanlar da Allah'ından bulsun diyeyim. <laughs> İşin şakası tabii. Like'larınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla insana ulaşabilmemiz açısından önemli bu sadece. Sosyal medyalarınızda da insanlarla paylaşırsanız seviniriz. İyi niyetli bir şekilde sizlerle sohbet muhabbet havasında böyle maçları değerlendiriyoruz, izlediğimiz maçları biliyorsunuz. Hatta biz insanlar gibi övünmüyoruz da geldiği zaman maçlarımız şansımızın yardımıyla geldi diyoruz. Gelmediği zaman da şanssızlık hiçbir zaman için egoda yapmıyoruz biliyorsunuz. Neyse, Utrecht Feyenoord maçını değerlendirdiğimiz zaman iki takım da yine Avrupa potasında olan takımlar, hedefi olan, amacı olan takımlar. Feyenoord takımı bir ara bir düşüş yaşamıştı beraberliklerle ama Sittard'ı yendi en son. Utrecht de kendi evinde etkili bir takım. İki takımın da birbirine gol atması çok olası görünüyor. Baktığımız zaman yine Utrecht takımının defansında bir tane sakatlık görünüyor. Onun dışında tam kadro, ben karşılıklı gol varı 1.40 orandan değerlendireceğim bu mücadelede. İkinci maçımız West Ham Leicester City mücadelesi.
Saat 16.05'te oynanacak. Bunu da Toto'ya koymuşlardı bu hafta. Yine Toto videomuzda da değerlendirmiştik. Tehlikeli bir maç tabii ki iki takım açısından da. Çünkü West Ham'ın da önemli tehlikeli oyuncuları var ve performansı bu sene iyi giden takımlardan. Özellikle son bir Wolves maçı var ki Wolverhampton deplasmanında 3-2 galibiyetle ayrıldılar. Orada Jesse Lingard olsun, Fornals olsun yine oldukça formda ve etkili oyuncularıyla bol gollü bir maç yaşatmışlardı. Zaten Leicester'ın hemen arkasındalar. Onlar da Avrupa'yı kovalıyorlar. Hedefi olan, amacı olan bir takım bu sene. Leicester City'ye gol atmaları çok mümkün görünüyor. Yani burada bir sürpriz de çıkabilir. Toto'yu aldıklarına göre bu sürprize de müsait herhalde diye düşünüyorum. Antonio şüpheli görünüyor ama ev sahibinde önemli bir oyuncu oynayabilir gibi. Sanki şüphelileri oynuyor genelde. Orta sahada da Rice şüpheli görünüyor ama o da oynayabilir. Leicester City'de Çağlar Söyüncü şüpheli konumunda belki oynayacaktır ama onun dışında defansta Justin sakat ve Harvey Barnes'ın sakatlığı yine devam ediyor. Dediğim gibi iki takımdan da goller beklenebilir. 1.58 gibi de güzel oran varken denenebilir diye düşünüyorum. Bu arada cumartesi videomuzda açıklamıştım. Hafta sonu stüdyoya gidiyoruz. Orada çekim yapıyoruz biliyorsunuz ama yönetmenim bazı işlerinden dolayı şehir dışında olduğu için yine evden devam ediyoruz. O yüzden kusura bakmayın. Bir de bir arkadaşımın kanalını yine sizler için önereceğim. YouTube'da yine yönetmenim şuraya linkini koyar. Sevgili dostum Bedri kardeşimin YouTube kanalı var. İki kardeş yaklaşık 20 yıldan fazladır Hollanda'da yaşıyorlar ve bu iki kardeş eğlenceli, bilgi içerikli, kısa film tadında belgeseller, tanıtım filmi gibi şeyleri sizlerle paylaşıyorlar. Şehir Sesi isimli YouTube kanallarını gidip abone olursanız, destek verirseniz ve bizden de geldiğinizi söyleyip videoların altına yorum yaparsanız teşekkür ederiz. Bu sadece naçizane, dostane bir öneridir diyelim. Instagram adresimizden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Ogutlu Şükrü olarak oradan da önemli duyuru ve bilgilendirmeler yapıyoruz. Bunu da hatırlatmış olalım. West Ham Leicester maçına da karşılıklı gol var önermiştik. Young Boys St. Gallen mücadelesi yine sizlerle paylaşmadığım, sonradan gördüğüm ve uygulamamızda değerlendirdiğim bir maçta hafta arasında kupada mücadele etmişlerdi. Maç sistemde 3.5 üst bile denemiştik. 4-1 St. Gallen yenmişti. Ben karşılıklı gol varını almıştım. St. Gallen de gol atar diye ama St. Gallen yendi. 4-1 gibi bir skorla şimdi hafta sonunda ligde karşılaşacaklar. St. Gallen yine zorluk çıkarabilir Young Boys'a diye düşünüyorum ben. Yine gollü bir karşılaşma bekliyorum hafta arası olduğu gibi. 2.5 üstünün oranı 1.30 ama hani üste gidince bile St. Gallen'in golleriyle beraber gidecektir diye düşündüğüm için yine 1.40 orandan karşılıklı gol var önereceğim ben sizlere. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Roma-Bologna mücadelesi 4. maçımız yine hafta arasında Avrupa'da maç yapan ve yine gollerine gittiğimiz Ajax maçında bizi 2-1 ile sevindiren Roma. Avrupa'dan dönen takımlar genelde ligde hafta sonu sorun yaşayabiliyorlar biliyorsunuz. Konsantrasyon eksikliği, yorgunluk veya işte bir sonraki maçı düşünme gibi. Bologna'da sürpriz yapabilecek potansiyeli var mı? Var sonuçta. Onlar da Lazio'yu yenmişlerdi mesela. Bu Napoli'ye gol atmışlardı. Inter karşısında zorlanmışlardı, gol atamamışlardı ama Roma'ya karşı gol bulabilme potansiyelleri var. Roma'da dediğim gibi bu tür sebeplerden dolayı bir konsantrasyon düşüklüğü olabilir. Zaten defansta sorunlar yaşayan bir ekip. Mkhitaryan sakat oynamayacak orta sahada, yine Spinazzola sakat oynamayacak. Ayrıca önemli isim Cristante Yine cezalı oynamayacak olan bir isim. Kumbulla'nın da sakatlığı devam ediyor. Bologna'da da Tomiyasu sadece sakat defansta. Dediğim gibi burada Roma gol yiyebilir. Bologna'nın da katkılarıyla maç üste gidecektir ama isteyen 1.32'den üstü tercih edebilir ama ben karşılıklı gol var alacağım. 1.42 gibi güzel bir orandan Bologna'nın da gol atmasını değerlendireceğim. Kafanıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Dördüncü maçımızda. Bunları dediğim gibi çok fazla risk almadan ikili ikili kombinlerseniz zaten 4 tane kupon yapsanız ikisi üçü tutsa bile kârda olursunuz diye düşünüyorum. Ya da kendi maçlarınızla birleştirebilirsiniz. Yorumlara siz de güvendiğiniz maçları yazarsanız yorumlarda buluşalım. Ben de sizlere eşlik etmeye çalışacağım. Yorumlarınızı okumaya çalışacağım. Okuyamasam da cevap veremesem de kalp atarım zaten. Like'larınızı ve yorumlarınızı da bekliyorum. Büyükşehir Belediye Erzurum mücadelesi Beşiktaş'ta oynayacak kendi evinde. Hafta arasında yine zor bir maçtan şampiyonluğun en büyük adayı Beşiktaş 3-0'la ayrılmayı bildi ama çok fazla da pozisyon verdi Alanyaspor'a. Alanyaspor değerlendiremedi. Yine şampiyonluk yolunda önemli bir maç. Yılmaz Vural geldikten sonra Erzurum'un başına henüz böyle yani en azından galibiyet gelmedi daha. O şekilde bir etki etmedi. Yine az da olsa etkisi vardır. Erzurum takımı da alt sıralardan kurtulmak adına artık her maçı çok önemli. Ona göre mücadele ediyorlar. Novikovas sakat oynayamayacak ev sahibi ekipte, onu söyleyelim. Mehmet Murat Uçar yine defansta cezalı olan bir isim. Oltan Karakullukçu zaten o da cezalı. Tekeu yine şüpheli görünüyor defansta ama oynar herhalde. Beşiktaş'a baktığımızda Aboubakar'ın yokluğu tabii zorluyor ama Ghezzal döndükten sonra takım biraz daha rayına oturdu. Cenk Tosun da oynayınca Alanya maçında yine aynı şekilde burada da galibiyet kovalayacak Beşiktaş takımı. Ama Josef de Souza cezalı oynamayacak bu maçta. Beşiktaş adına büyük bir kayıp. Tabii Erzurum'un da yine katkılarıyla bu mücadelede 2.5 üst gelebilir diye düşünüyorum ben. 1.50 orandan yani Beşiktaş yenebilir ama 1.2, 1.3 gibi yine Erzurum da gol atabilir. Yani 2.5 üstü 1.50'den önereceğim ama bir tercihim daha var. Eğer inanan güvenen varsa Beşiktaş burada galip gelecekse en az 2 gol atmalı ve atacaktır diye düşünüyorum. Deplasman 1.5 üst açmışlar. O yüzden 1.52 oranıyla onu da değerlendirebilirsiniz. Ben Beşiktaş'ın burada gol yese de bir şekilde 2 gol bulacağını düşünüyorum. En azından 2-2 sürprizi çıksa bile gelmiş olur tercihimiz diye düşünüyorum. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. 6. maçımız Fiorentina-Atalanta mücadelesi. Ben kolay kolay maç sonuna gitmem biliyorsunuz. Burada bir tık güvendim. Neden? Çünkü Atalanta yine takip ettiğim, izlediğim, sevdiğim takımlardan biri. Fiorentina ile oynayacak. Fiorentina'da Prandelli gittikten sonra yine Milan karşısında 3-2 yenilmişlerdi. En son Genoa ile oynamışlardı. 1-1 iken kırmızı kart gördüler. Hadi çok fazla ilk maçına çıkmıştı yeni hocasıyla. Fiorentina o maçta. Iachini Fiorentina'daki ikinci dönemini yaşıyor sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Ribery kırmızı kart gördü. Ribery'den yoksun çıkacaklar bu mücadeleye. Onun dışında Pulgar da cezalı orta sahada.
Yani Atalanta oynadığı oyunu zaten biliyorsunuz. Takip edenler, izleyenler görüyorlardır. Ben oldukça seviyorum Atalanta'yı. Yine Udinese karşısında zorlansalar da kazanmayı bildiler. Burada Fiorentina karşısında böyle belki 1-0, 2-0 kazanırlar, zorlanırlar ama ben kazanacaklarını düşünüyorum. VAR'a üste gitmedim yani bu sefer. O yüzden maç sonu 2'yi 1.45 orandan bir değerlendireceğim bir kuponumda. Kafanıza yatıyorsa siz de değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu son iki maçımız biraz riskli olan tercihler. O yüzden ayrıca bir kuponda ikisini ayrıca tercih edebilirsiniz. 2.80 gibi bir oran yapıyor zaten ikisi. Şimdi Lisbon Famalicao mücadelesi. Bu Lisbon biliyorsunuz şampiyonluğa gidiyor Portekiz'de. Derman, sevgili Derman Bulut kuponunda değerlendirmişti. Moreirense mücadelesinde Lisbon'un da gol yiyeceğini, ki kolay kolay gol yemiyor bu sene biliyorsunuz. Defansı iyi. 90'da gelen yine Ghezzal'ın golüne benzer bir şutla Alanya'ya attığı gibi güzel bir gol yemişlerdi. 1-1 berabere bitmişti. Üst üste puan kayıpları yaşayacağını sanmıyorum ben. Yenebilir ama Famalicao'da bir çıkış var. 2 haftadır, 2 maçtır. Maritimo'ya 4 attılar. Yine kendi evinde Ferreira'ya, Pacos Ferreira'ya 5. sıradaki 2-0 yendiler. Burada Lisbon'u zorlayacaklardır. Lisbon galip gelse bile belki golleme şansı var. Hani 2-0, 2-1 bilemedim 1-1 ayarında kalacak bir mücadele olarak görüyorum ben. O yüzden galibiyetine gitmeyeceğim yani ama 2-3 gol aralığında kalacak bir mücadele gibi düşünüyorum. Dediğim gibi 1.65 orandan değerlendirilebilir. Son olarak Real Betis Atletico Madrid mücadelesi. El Clasico da var biliyorsunuz. El Clasico'ya değinmedim. Cumartesi miydi? Bugün müydü? El Clasico onu şu an hatırlamıyorum. Cumartesi videomda değinmedim herhalde ama sitede düşüncemi söyleyeceğim o maçla ilgili. El Clasico'nun olduğu haftada Atletico Madrid zor bir deplasmana gidiyor. Tabii önemli olan iki tane handikap var burada. Luis Suarez cezalı oynamayacak Atletico Madrid adına kötü haber. Onun dışında Vitolo şüpheli görünüyor. Kondogbia cezalı yine oynamayacak. Dembele de şüpheli görünüyor. Hadi oynadı diyelim ama Llorente'deki cezalı kesin oynamayacak mesela. Yine Joao Felix oynayacaktır ileride diye düşünüyorum. Real Betis'te de defansta Victor Ruiz cezalı görünüyor. Bir de Borja Iglesias şüpheli görünüyor ama oynama şansı var. Yine Real Betis burada Atletico Madrid'e zorluk çıkarabilecektir dediğim gibi en azından maçta yüksek oranlı bir tercihe gitmek istedim. Ben bu maç yani Atletico Madrid zaman zaman etkili olabiliyor ama böyle zor takımlara karşı deplasmanda zorlanabiliyor. İnsan en son seviyeye karşı biliyorsunuz. Pozisyonlardan yararlanamadılar. Yine girdiler pozisyonlara da 1-0 yenildiler. Yani bu maçı mutlaka kazanmak zorundalar ama kazansalar bile 2-0'da kalır, 2-1'de kalır bir gol yerlerse ama benim aklımdan geçen skor 1-1. Sanki yine puan kaybedecekmiş gibi Atletico Madrid. Ben şampiyon olabileceklerine pek inanmıyorum. Yani Barcelona ya da Real Madrid götürebilir gibi. Bakalım göreceğiz. Burada 1-1'lik skor çıkabilir. Dediğim gibi yense bile bir taraf 2-1 ile çıkacaktır. Bu da klasik bir 2-3 gol mücadelesi gibi geliyor bana. 1.67 orandan biliyorsunuz son zamanlarda 2-3 gollerden genelde zaten %80 başarılı oluyoruz. İnşallah bu iki maçta da öyle olur. Bu ikisini birleştirdiğinizde dediğim gibi 2.80 gibi sanırım bir oran oluyor. Tekli olarak da bunu 2.80 gibi bir orandan beraberliğini yine değerlendirebilirsiniz. Her videoda yine tekli olarak bir iki tane önerim oluyor biliyorsunuz.
Diğerlerini de ikili ikili olarak değerlendirebilirsiniz. 8 maç oldu zaten. Kendi maçlarınızı da değerlendirebilirsiniz. Yine sitemizden de yardım alabilirsiniz. Yine uygulamamızdan da ayrıca destek alabilirsiniz kuponlar açısından. Hepinize bol kazançlı bir pazar diliyorum. Like'ları, beğenileri, yorumları unutmazsak sevinirim arkadaşlar. Bol şanslar. Görüşmek üzere.